Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Yunus Uysal, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Arkadaşlar bakın. Geçen attığım klan başkenti videosundan saldırılarımızı yaptık ve bana baskın hafta sonu madalyası olarak sekiz yüz dokuz madalya verdi arkadaşlar. Bakın sekiz yüz dokuz madalya. Klan oyunları da başlamış. Yaparız ödül olarak yetmiş beş bin yaparız. Arkadaşlar eğer klan oyunlarında ya da klan başkenti saldırılarında yardım etmek istiyorsanız klanımızın kodu bu arkadaşlar. Klanım bu. Bu benim klanım. Her neyse. Şimdiki geçen videoda ee, video dışında ordu kampını baskın daha bitmeyecek, o bir saat kalmış. Ondan sonra Barbar Kral beşe basmıştım. beş oldu sonunda. Ve başka neyi bastık? He, bomba kulesini basmıştık arkadaşlar. Şimdi hemen araştırmamızı dolduralım ki önce. Evet. Öncelikle şu an neyi bassam diye düşünüyorum. Yıldırımı basalım arkadaşlar şimdilik. Ondan sonra savaş yapalım. Hemen köy bulalım. Bakayım. Arkadaşlar ben bir köy bulup geliyorum.
Kıza benzeyen bir leke var orada yani.
Evet arkadaşlar, köyümü buldum.
O kadın bize bulmamız gereken yerde söyledi.
Hadi saldırımıza başlayalım.
Ya şu anda sana çok saçma geliyor biliyorum ama azıcık güvensen.
Ya bütün Kapadokya'da bu kadını mı arayacağız şimdi?
Evet.
Evet, benim.
Hemen temizliğimize başlayalım arkadaşlar. Evet. Ejderhamız da temizliğini yapsın.
Nasıl buldun beni? Kahvedekiler söyledi geldi. Koştum yettim. Yıllardır seni bekliyorum be hanım. Bende bir emanetin var. Emanet mi?
Duvar yıkıcımızı koyalım. Devlere destek olsun arkadaşlar. Devleri içeri soksun.
Barbarlarımızı da sağlam kahramanımızın yeteneğini kullanalım. Bu köy güçlendi.
Buradayım.
Arkadaşlar şimdiden eğer ses geliyorsa şayet inşallah gelmiyordur. Eğer ses geliyorsa videoda şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Çünkü açık bir ortamda çekmek zorundayım şu an videoyu.
Ve lütfen,
Müsait bir yer yok şu an.
lütfen bunları bilmemeye devam et.
Oğuzhan'ın cebinden çıkan kan. Kan.
Evet.
Biraz
Diğer ordumuzda şey yapalım. Etkinliğin ne kadar zamanı kalmış? Tüh, madenci etkinliği bitmiş, yapamadım.
Bana huzuru
Neyse, sıkıntı yok.
Bana oğlumu
Klan kalemizi dolduralım arkadaşlar. Yani neyle doldursam benim en çok yararıma olur diye düşünüyorum. Domuz binicisi koyacağım ya. Aynen. En azından şey yapıyor. Direkt savunmaya saldırdığı için şey yapıyor. Daha yardımcı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ben yine bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, köyümü buldum. Hemen saldırımıza başlayalım. üç tane yıldırım. üç tane de buraya yıldırım. İstediğim olmadı ama neyse, sıkıntı yok. Hemen başlayalım. Barbar kralımızı koyalım. Duvar yıkıcılarımızı koyalım. Hemen okçuları arkasından koyalım. Arkadaşlar. Duvar yıkıcısı. Devler. Domuz binicilerin. Kahramanın gücü ve geri kalan her şeyimizi bırakalım arkadaşlar.
Bana bir dakika beklesene. Bir dakika sonra çalış. Evet, köyü üçledik arkadaşlar. İnşaatçılarımızı basalım. Videoyu da burada noktalandıralım. Kışlalara basalım arkadaşlar. Ve tamamdır arkadaşlar. Bugünlük yapacağımız bu kadar. Beni izlediğiniz için beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.